Arkadaşlar ben hayvandan Gacha Club'da nasıl hayvan yapılır denedim. O kadar komik bir şey. Aa, cidden yaptım. Ha. <laughs> Hmm, deneyeceğim.
Deneyeceğim mi?
Oluyor. Aa,
Yayınlayacağım mı videoyu?
evet. Şimdi zaten yüzlerden güzel bir şey seçelim. Rengi, renk gözü, renk gözü kırmızı. Durun. Beyaz. Biru. Beyaz. Dıttım dırırım remove. Remove dedim. Şunu da rebirle. Fast. Bu ne ya? Sil ağzı. Bence oydu Ece. Oydu. Bence oldu.
Videodaysan.
Videodayım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Tabii ki şuraya mincuk bir kedi işareti koymasın mı? Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bye bye.